Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle biberli ekmek yapacağız. İlk olarak hamurumuzu yoğurmakla başlıyoruz arkadaşlar. Yoğurma kabıma bir su bardağı ılık su, bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı ılık sütümü alıyorum arkadaşlar. Üzerine bir paket instant mayam var arkadaşlar. Ve iki tatlı kaşığı şekerim ve bir tatlı kaşığı tuzumu da atıyorum arkadaşlar. Unumuzu yavaş yavaş ekleye ekleye hamurumuzu yoğuracağız arkadaşlar. Hamurunuz elinize ve yoğurma kabına yapışmıyorsa arkadaşlar hamurunuz olmuş demektir. Şimdi üzerini kapatıp arkadaşlar mayalandıracağım hamurumu. Hamurumuz mayalanırken arkadaşlar biz de biberli harcımızı hazırlayabiliriz. İlk olarak bir adet orta boy soğanımı küçük küçük doğradım arkadaşlar. Üzerine yaklaşık iki yemek kaşığı biber salçam var arkadaşlar. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Yarım çay bardağı susamım var arkadaşlar. Ve bir tatlı kaşığı kekiğim, bir tatlı kaşığı pul biberim ve bir çay kaşığı da tuzum var arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce karıştıracağım arkadaşlar. Biberle harcımı güzelce karıştırdım arkadaşlar. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Şimdi eşit büyüklükte bezeler alıp fırın tepsime diziyorum arkadaşlar.
Hamurumu güzelce bezelere ayırdım arkadaşlar. Şimdi üzerine elimle bastırarak birazcık açıyorum arkadaşlar. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum, olduğum biberli harcımı sürüyorum arkadaşlar. Biberli harçlarımı sürdüm arkadaşlar. Şimdi iki yüz derecelik fırında güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Biberli poğaçalarımız fırından çıktı arkadaşlar. Afiyet olsun. Kanalıma destek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.